Bruksizm niye oluyor? Niye karşımıza çıkıyor?
Evet, tabii ki. Şimdi psikolojik olarak evet ona değindik zaten ama hani uyku bozuklukları da zaten psikolojiyi bir yerde etkilemeye başlıyor. Yani uyuyamadığımız zaman aslında stresli uyanıyoruz ve bu da aslında en büyük nedenlerden biri.
Evet.
Ya da kullanılan ilaçlar, antidepresanlar bunları etkileyebiliyor. Hatta hani okulda bize öğretirler fibromiyalji hastalığının hani diş sıkma olduğunu ve bunların da genelde zaten hani kadınlarda görüldüğünü, 40 yaş üstü çalışan kadınlarda, şu an Ankara gibi büyük bir şehirde olduğumuz için zaten trafiğin stresi, çalışma stresi, ev yaşamı durumlarda direkt diş sıkma gibi bir manevraya yol açıyor.
Evet.
Bu zaten stresi çok arttırıyor. Bu da zaten direkt dişimizi sıkmamıza neden oluyor.
Bazen de işin içinden çıkamadığımız bir konu da mesela işte kişi stresiyle baş edebilmek için psikiyatriste başvuruyor ve ona bir ilaç veriliyor. İlacın yan etkisi maalesef diş sıkmayla sonuçlanıyor. Yani orada da öyle bir handikap var. Şimdi bir kere bruksizm durumları tek bir kanaldan tedavi edilemez. Mutlaka multidisipliner tedavi edilmeli. Dental kaynağını benim görmem, diş hekiminin görmesi. Şayet bu kassal bir durum aşağıdan yukarıya etkisi var ya da yukarıdan aşağıya, her ikisi de olabilir. Onun mutlaka bir fizyoterapist tarafından değerlendirip tedaviye alınması. Eğer psikojenik bir faktörü varsa da psikolog, psikiyatr tarafından tedavi edilmesi lazım. Şimdi orada kilitleniyoruz yani biz aslında onlardan destek almak üzerine gönderdiğimizde bazı antidepresanların da diş sıkmaya sebep olduğunu da biliyoruz.